Evet, herkese merhaba. Ben Irmak Emekdaş, Meta Türkiye'de app ve gaming dışındaki bütün sektörlerin liderliğini yapıyorum. Bugün size biraz Meta'nın AI vizyonundan bahsedeceğim. Bunun e-ticaret uygulamalarını şu anda nasıl yapıyoruz, önümüzdeki aylarda nasıl yapacağız? Biraz böyle uygulamaya yönelik de örnekler paylaşacağım. Şimdi yapay zeka konuştuk, hatta yapay zekayı bırakalım, kuantum konuşalım dedik demin biraz önce. 2 yıldır çok gündemimizde olan bir konu. Ve hayatımızın içine entegre oldu bile. Yani geldi mi, gelecek mi, ne zaman gelecek derken hatta bazı entegre olmalarının farkında bile olmuyoruz. Bugün bir pazar yerine girdiğiniz zaman bir ürüne bakıyorsunuz. Ürünle ilgili yüzlerce yorum var, yüzlerce değerlendirme var. Bunları tek tek okuyabilirsiniz. 5 yıldız verenlere bakayım, 1 yıldız verenlere bakayım diyebilirsiniz. Ve bir zaman harcamanız gerekiyor. Birçok platformda şimdi artık şey görüyoruz ama o yüzlerce yorumdan size bir iki cümlelik özeti çıkaran çözümler görüyoruz. Yine aynı şekilde birçok iş alanında AI'nin etkilerini görmeye başladık bile. Benim fotoğrafçı bir arkadaşım var. Geçen gün onunla konuşuyorduk. Şey örneği verdi mesela, benim hiç aklıma gelmemişti. Ya dedi, bizim iki tane aslında şey çok elimizi oyalıyor. Bir tanesi fotoğraf çekimi yapmadan önce müşterilere konsept board hazırlamak. İkincisi de fotoğraf çekimi yaptıktan sonra yüzlerce fotoğrafın retouch'ını yapmak. Bunlar daha önce günlerimi alan işlerken şu anda ben aslında bunu saatler içerisinde, hatta bazen dakikalar içerisinde yapabiliyorum yapay zeka sayesinde ve bu sayede çok daha fazla proje alabiliyorum. Yani daha az eforla çok daha fazla projeyi gerçekleştirebiliyorum gibi. Ama AI aslında çok yeni bir şey de değil. Birçok platformun, yani ben bugün Meta'yı temsilen buradayım. Ama baktığınızda hani Google gibi, Amazon gibi birçok aslında teknoloji firmasının arka tarafındaki algoritmaları zaten yıllardır yapay zeka ile destekleniyordu. Sonra ChatGPT ile birlikte bir anda böyle konu çok görünür bir hale geldi. Ben bu slaydı çok seviyorum çünkü bu 2014 yılında bizim şirketin adı daha Facebook'ken Mark'ın 10 yıllık şirket vizyonunu sunduğu sunumdan. 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl şeklinde. Gördüğünüz gibi 13 tane ana madde var. Bir tanesi connectivity. Yani daha fazla insanı internete nasıl ulaştırabiliriz? Ben şirkete girdiğim zaman 6,5 sene önce Afrika üzerinde dronlar uçurarak bunu yapmaya çalışıyorduk. Çalışmadı. Çalışmayınca ne yaptık? Döndük, Afrika'nın bütün etrafını saran dünyanın en uzun fiber internet altyapısını yaptık. Ve AI ve VR, AR tarafı. Burada şimdi birazdan detaylarına gireceğim ama 10 yıl önce bu vizyonla bir kendi research ekibini kurdu. 10 yıldır bu ekip çalışıyordu. Şu anda da hayatımızda Meta ürünlerinin içinde bunlar entegre bir şekilde. Şu an gözümdeki gözlükte de aslında mesela Meta AI destekli. Hani bakıp bir soru sorduğum zaman kulağıma cevabını söyleyecek şekilde hayatımıza entegre olmaya başladı bile.
Ve gelişim hızı inanılmaz hızlı. Evet, belki 8-9 senede Generative AI ile bir video yapabilecek hale geldik. İşte bu Eylül 2022 ayındaki bizim ilk yarattığımız text to video Generative AI ile yaptığımız iş. Geçen sene Kasım 2023'te Emo videoyu lanse etmiştik. Çok daha işte hani köpeğin oradaki dokusunu, tüylerinin yumuşaklığını, güneşin sıcaklığını hissedebileceğiniz gerçeklikte. Geçtiğimiz aylarda ise, Ekim ayında ise MovieGen dediğimiz ürünümüzü lanse ettik. İnanılmaz gerçekçi, tamamen text üzerinden yazdığınız bir teksti bir filme çeviren, sadece görüntü değil aynı zamanda ses ekleyebildiğiniz, hatta olan bir videoyu editleyebildiğiniz ya da bir videonun içine kendi yüzünüzü yerleştirebildiğiniz çözümler gibi düşünebilirsiniz. Bu hızla da gelişmeye devam edecek. Tabii hal böyle olunca da çok ciddi bir computing power gerekiyor bunun altyapısını yapmak için. O yüzden de bugün hangi teknoloji liderine, ister Mark Zuckerberg'e sorun, ister hani Google'a sorun, ister Elon Musk'a sorun, herkesin aslında bir numaralı top of mind'ı infrastructure, yani altyapı. Çünkü çok ciddi bir işlem hacminden bahsediyoruz. Bunları ben data center'larımı nereye kurmalıyım, nasıl soğutmalıyım, bunu yaparken nasıl çevresel sürdürülebilirliğe dikkat etmeliyim? Bu tür konuları tartışıyorlar. Bunlar şu anda en top of mind konular. Bir örnek verecek olursak, bildiğiniz gibi 1-2 sene önce bir çip krizi yaşadık. Bütün sektörler hemen hemen etkilendi bu krizden. Ve bundan sonra Mark dedi ki, ya ben daha fazla burada zaman kaybetmek istemiyorum ve Meta kendi silikon çiplerini üretmeye başladı. Sadece bu sene ürettiği silikon çipler 600 bin tane Nvidia çip computing power'ına eşdeğer bir hacim yarattı. Tabii bununla birlikte sürekli modelleme gelişiyor. Bugün baktığınız zaman Instagram'da size önerilen içeriklerin, gördüğünüz içeriklerin %50'si AI recommended, yani yapay zeka tarafından size önerilen içerikler. Ve bu oran gitgide artmaya başladı. Böyle olunca ne oldu? Daha sizinle ilgili içerik gördüğünüz için, ilginizi çekecek içerik gördüğünüz için platformda geçirilen süre ve tüketilen content artmaya başladı. Bu da reklam verenler için daha büyük bir olanak sağlıyor. Çünkü daha fazla insana daha fazla erişim şansı tanımış oluyor. Şimdi bugün uygulamada AI'ın iki tane alanı var Meta platformlarında. Bir tanesi otomasyon, bir tanesi generation dediğimiz yani hani yaratıcılık kısmı. Uzun vadede bununla limitli kalmayacak. AGI dediğimiz yere doğru gidecek. Yani Artificial General Intelligence dediğimiz, yani planlama yapabilen, insan gibi düşünebilen, kognitif düşünme yeteneği ve hani yorumlama yeteneğine sahip bir yere doğru gideceğiz. Ve öbür tarafta da hani Metaverse bir dönem çok konuşuyorduk. Bence birçok insan Metaverse tanımını çok yanlış anladı. Sadece hani farklı bir sanal alemde bir tarla satın almak gibi ya da ev satın almak gibi düşündü. Ama Metaverse şuydu aslında, gerçek fiziksel dünyayla sanal dünyayı bir araya getirmek.
Yani ne olabilir? İşte ben Londra'da yaşıyorum, ailem Türkiye'de yaşıyor. Konuşmak istediğim zaman şu anda işte ikinci bir ekrandan telefona bakarak konuşmak zorunda kalıyorum. Ama gözlüğe entegre olduğunu düşünün ve ben aslında karşımda ailem gerçekten orada oturuyormuş gibi onlarla bir deneyim yaşama şansına sahip olacağım. Bugün o taraflara, daha vizyoner tarafa girmeyeceğim ama bugün neler yapabildiğimize gireceğim. Şimdi otomasyon tarafında en büyük etki media buying tarafında, yani medya satın alma tarafında. Bundan 10-15 sene önce hatırlarsanız alan satın alıyorduk. Yani bir web sitesine girdiğiniz zaman işte tepedeki banner alanını satın alıyorduk, header alanını, yok yandaki banner alanını alıyorduk. Sonra bu işte sosyal medyanın gelişmesiyle audience satın almaya, yani kitle satın almasına dönüştü. Ne demeye başladık? İşte 17-24 yaş arası üniversite öğrencisi erkekleri hedefleyelim. İşte 35 yaş üzeri işte moda ile ilgilenen çocuklu kadınları hedefleyelim gibi kitleler hayatımıza girdi. Bugünse yapay zeka sayesinde direkt outcome, yani business outcome'ını satın alabiliyoruz. Nedir business outcome? Ben ürün satmak istiyorum diyorsunuz. Algoritma size ürün satışınızı maksimize edecek şekilde çalışıyor. Ben app install yapmak istiyorum, mobil uygulamamı indirtmek istiyorum diyorsunuz. Bunu algoritma kendisi karar veriyor. Dolayısıyla da birçok böyle pazarlama liderinden duyduğum şey, ben ekibimin verimliliğini nasıl arttırırım sorusu. Bunu aslında şu an birçok AI tool'la yapmanız mümkün. Meta'da da Meta Advantage diyoruz biz bu suite'e. Dolayısıyla bir sürü kampanya açıp işte farklı kitleleri hedefleyen, abi işte bunu ben Reels'da hedefleyeyim, Instagram'ı hedefleyeyim diye tek tek seçmenize gerek kalmıyor. Tek bir kampanyanın içine bütün kreatiflerinizi atıyorsunuz. Algoritma sizin adınıza zaten onu Instagram'da mı gösterecek, Facebook'ta mı gösterecek, işte Reels alanında mı gösterecek, Story'de mi gösterecek? Bunların kararını sizin için en belirlediğiniz hedefe en uygun şekilde gerçekleştiriyor. Bu sayede de her ne kadar her gün çok daha fazla reklam veren reklam verse de ROAS'larda da yıldan yıla bir iyileşme görüyoruz Meta platformunda. Bunlar global averajlar. 2022 yılında koyduğunuz 1 doların karşılığında 3.31 dolarlık gelir elde ediyorsunuz ortalamada. Bu 2024'e geldiğimizde 3.71'e çıkıyor. Yani %12'lik bir artış gösteriyor. Şimdi performans pazarlaması yapanlar bilir. %12 aslında çok ciddi bir rakamdır. Yani %12'lik bir iyileşme yapmak için bayağı bir çaba harcarsınız ve başardığınız zaman da alkışlanacak bir rakamdır. Bunun üzerine 2024 yılında bizim Advantage Plus Shopping Campaigns dediğimiz AI bazlı reklam modelimizi kullananlarda ise ROAS 4.52'ye çıkıyor. Yani o %12'nin üzerine bir %22 daha artış getirmiş oluyor.
Şimdi otomasyon dolayısıyla hem ekiplerdeki verimlilik anlamında hem iş sonuçlarınız anlamında şu anda halihazırda zaten canlı birçok açtığınız kampanyada da bundan faydalanıyorsunuz. Diğer taraf, kreatif tarafta da şu an %10 reklam vereni açıldı. Ama önümüzdeki 1-2 ay içerisinde herkese açılmış olacak bazı özellikler var. Nedir bunlar? Bir tanesi teksten imaj yaratma. Mesela buradaki örnekte şey diyor, işte bir tane ne diyor? Tahta bir, ahşap bir masanın üzerinde bir kahve fincanı koy, etrafına da kahve çekirdekleri koy. Bu ne işe yarıyor aslında? Sizin şimdi özellikle in-house kreatif üretenler ya da bir şekilde kreatif ajanslarda hani sürekli sosyal medya içeriği üretmek zorunda olanlar bir yerden sonra işte o görselleri bulmakta zorlanmaya başlıyor. Ya benzer şeyler kullanmak zorunda kalıyorlar. Bu sefer kreatif yorgunluk dediğim şey oluşuyor. Yani tüketici artık verdiği mesajı algılayamamaya başlıyor. Ya da hani bu çok ciddi bir efor harcamak gerekiyor, çok ciddi bir resource harcamak gerekiyor. Bu sayede aslında farklı farklı görseller üretmeniz mümkün oluyor. Diğeri, ikincisi background generation. Bir görseliniz var. Bu görsel içinden ürünü belirleyip bu ürünün arka planını değiştir diyebiliyorsunuz. Çünkü neden? Hepimiz farklı insanlarız, değil mi? Birimiz işte mesela ben belki outdoor'la ilgili bir şey gördüğüm zaman gözümü daha çok dikkatimi çekiyor ve durup bakıyorum. Kimisi çok böyle canlı renkler gördüğü zaman olabilir. Kimisi de daha böyle sakin bir ortam gördüğü, daha zen bir ortamda bir ürünü gördüğü zaman etkileniyor ve harekete geçiyor olabilir. Ama siz bunu hani yüzlerce, her bir reklamınız için yüzlerce background ya da yüzlerce farklı görsel için bunu yapmanız çok ciddi bir efor ve insan kaynağı gerektiriyor. Bunu aslında sistem otomatik olarak yapıyor. Ürününüzü seçiyorsunuz, arka plan alternatifleri oluşturuyor yüzlerce. Siz oradan istediklerinizi seçip yayına sokuyorsunuz. Algoritma da kime hangi arka planla göstereceğine karar veriyor. Image Animation gene statik görselleri birazcık hareketlendirme özelliği. Benim en çok beğendiğim özelliklerden biri de Video Expansion. Kare bir videonuz var. Bu bir görsel de olabilir, bir video da olabilir. Ama biliyorsunuz ki hani story alanında ya da Reels alanında bütün ekran dikey olarak kullanılıyor ve bütün ekranı kullanmadığınız zaman da reklamınızın, iletişiminizin dikkat çekme ihtimali ciddi anlamda düşüyor. Ama videonuzun devamı yoksa AI sizin için onu tamamlıyor. Mesela burada bir tane altta tekerlek var, yarıda bitiyor. Gelecek şimdi. Mesela alt tarafın nasıl gözükeceğini aslında AI kendisi bu böyle gözükürdü herhalde deyip tamamlıyor. Son bir ay içerisinde 1 milyon reklam veren kullandı bu özellikleri ve 15 milyon tane reklam çıktı. Bu özellikleri kullanan reklamlarda da tıklanma oranı %11 oranında arttı. Conversion sayısı ise %7.6 oranında arttı. Yani normal yapılan kreatiflere göre Generative AI kullanarak yapılan kreatifleri eklediğiniz zaman böyle bir geri dönüş alıyorsunuz. Bu da Objects HQ diye bir small business aslında, bir mobilyacı. Onun bir örneği. Text variation yapıyorlar onlar da. Aslında bir ana metin koyuyor. Diyor ki bu metni farklılaştırarak reklamı uygula. Bu neden önemli? Çünkü gene hani hepimiz farklıyız noktasından geleceğim. Kimimiz daha fonksiyonel mesajlardan etkileniyoruz. Kimimiz daha duygusal mesajlardan etkileniyoruz. Kimimiz indirimden etkileniyoruz. Aynı metin içerisindeki farklı mesajları öne çıkaracak şekilde yine textleri çoklandırıyor. Ve bu sayede de %60 daha iyi geri dönüş alıyorlar. Şimdi biraz videodan bahsetmek istiyorum. Videonun önemi. Meta platformlarında tüketilen içeriklerin %60'ı video. Yani artık fotoğraf, görsel yerine video tüketmeye başladık. Ses almak istiyoruz. Hızlı geçen böyle hani quick cut videolar görmek istiyoruz. Ama katalog çözümlerine baktığınız zaman, özellikle e-ticaret en yaygın kullanılan katalog çözümlerinde hep ne yapıyoruz? Katalogda işte ürün fotoğrafı var. Genelde de beyaz bir zemin üzerinde o. Onu çekip reklama koyuyoruz. Bir süre sonra ne olmaya başlıyor? Ben sadece bir sürü ürün görmeye başlıyorum feed'imde. Dolayısıyla markanızı ayrıştırma şansınız da ortadan kalkmaya başlıyor. Bu sene çıkan işte Katalog Product Video diye bir ürünümüz var. Bu sizin sadece bir imaj değil, her bir ürün için aslında video koymanızı da sağlıyor. Dolayısıyla katalog reklamını başlattığınız zaman bir video ile birlikte onu çekiyor. Şimdi bu videoyu da oluşturabilirsiniz. Mesela buradaki örnekteki gibi işte bir giriş yapmış, o thumb stopper dediğimiz etkiyi yaratmış, bir durdurttu, baktırttı. Ürünün farklı görselleri geldi gitti, işte fiyatını getirdi. Ama bunu çok dinamik bir şekilde yaptığı için statik bir görsele göre çok daha iyi performans gösteriyor. Bu örnekte mesela %45 CPA'lerde iyileşme, %41 de ROAS'larda artış görmüşler. Şimdi AI bunun neresinde derseniz, şimdi milyonlarca, hatta bazı şeylerde, bazı markalarda binlerce ürün var. Her bir ürün için binlerce video üretmeniz gerektiğini düşünün. Bu aslında çok sağlanabilir bir durum değil. Bu sene itibariyle bizim bir ürünümüz gelecek. Generative Catalog Product Video, Generative CPV diye geçecek. Bu sayede sizin zaten kataloğunuzda olan görsellerden çekip bunu bir videoya dönüştürecek sistem otomatik olarak. O yüzden siz hiç uğraşmanıza gerek kalmadan katalog reklamlarında videoyu da kullanabilir hale geleceksiniz. Şimdi diğer bahsetmek istediğim bir şey mesajlaşma. Mesajlaşma bugün herkesin, herkesin demeyeyim, her 10 kişiden 7'sinin bir numaralı iletişim tercihi kanalı. Yani ben bir işletmeyle konuşacaksam telefon etmek istemiyorum. Çünkü ona bir zaman dedike etmem gerekiyor. Kendimi iyi hissetmeyebiliyorum. Bazı insanlar çekingen olabiliyorlar. Bunun yerine mesajlaşmayı tercih ediyorlar. Çünkü mesajlaşmada şöyle şeyler var. Birincisi, ben mesaj attım, işte toplantıdayım. Onlar bana cevap attılar. 5 dakika sonra tekrar gördüm, tekrar cevap attım. Ya ben o konuşmayı aslında kendi hayatımı bir sekteye uğratmadan devam ettirebiliyorum.
İkincisi, yaptığım konuşmanın yazışmaları elimde kalıyor. Bu bana bir güven veriyor. Üçüncüsü de zaten oradayım. Yani ben eşimle, dostumla, arkadaşlarımla, herkesle zaten oradan iletişim kuruyorum. Ve burada ilk akla gelen platform WhatsApp olmakla beraber bugün Instagram üzerindeki mesajlaşmayı düşünün. Aslında farkında olmadan hepimiz Instagram üzerinden ciddi bir mesajlaşma trafiğimiz var. O mesajların yarısı birbirimize Reels göndermekle geçiyor ama hani ciddi bir mesajlaşma hacmimiz var. Ve Türkiye'de de Instagram messaging'i kullananların sayısı WhatsApp kullananların sayısına neredeyse yetişti diyebilirim. Peki bu neden önemli? Şimdi gene pazarlama liderleriyle, işte CEO'larla görüştüğümüzde hep verimlilik, verimlilik, karlılık, ciddi bir karlılık baskısı altında bütün şirketler ve verimliliğini arttırmaya çalışıyor. Call center costları ciddi bir yük ve burada o optimizasyon için aslında chatbotlar şimdi kullanılmaya başladı, yani kullanılıyor bile, yıllardır kullanılıyor biliyorsunuz. Ama nedir? Script based akan ve çok daha mekanik, işte soru cevap şeklinde giden belirlenmiş bazı şeylerle akıyor. AI sayesinde böyle önceden belirlenmiş ve belli şeyleri limitlenmiş bir akış yapmanıza gerek kalmıyor. Yani ben normal bir konuşma akışında bir soru sorduğum zaman AI ne sormak istediğimi anlayıp arka planda ona nasıl cevap vermesi gerektiğini çekip onu önüme getirebiliyor. Ve bu gitgide de yaygınlaşmaya devam edecek. Mesela burada işte White Coat örneği var. Customer support costlarını %20 düşürdükleri bir AI bazlı bir chatbot uygulaması. Şimdi tabii chatbot'ta da kalmıyor bu AI'ın hani text'e ve hani mesajlaşmaya olan entegrasyonu. Bizim Llama diye open source bir AI, LLM, Large Language Modeling'imiz var. Bunu kullanan markalar, farklı use case'ler var. Mesela Trendyol'dan bir örnek vermek istiyorum. Trendyol biliyorsunuz artık sadece Türkiye'de değil, 20'den fazla ülkede var. Ve 250 binden fazla seller Türkiye'den yurt dışına Trendyol aracılığıyla ürün gönderiyor. Onlar şöyle bir açığı fark ediyorlar. Diyor ki ya ürünü satıyor ama ulaştırıyoruz bir şekilde ama customer support'a geldiği zaman bir language bariyeri var ve o dil bariyerini aşmak için de yani Türkçe desteğinde birçok translation yapan tool yeterli kalmıyor. Onlar da Llama'yı alıyorlar ve kendi tool'larını gerçekleştiriyorlar. Bugün buradaki hiç yabancı dil bilmeyen bir Türk satıcı Romanya'ya gönderdiği ürünle ilgili Romanya'daki bir müşterisiyle oranın lokal diliyle iletişim kurabiliyor. Bunu yapmak isterseniz de eğer hani mesajlaşmaya başlamak istiyorum, nereden başlamalıyım diye düşünüyorsanız da herhangi bir arama motorundan Meta Business Partners Messaging diyerek ulaşabilirsiniz. Türkiye'de en yaygın çalıştığımız 3 partner ZZG, Insider ve Infobip. Onlardan bu konuda bilgi alabilirsiniz.
Son notum bu. Bu da upper funnel, mid funnel kısmı. Birçok markada şunu görüyoruz. Hep performans reklamı yapıyorlar ve o kitle gitgide daralmaya başlıyor. Sonra costları artmaya başlıyor. Özellikle bu karlılık odağının artmasıyla birlikte herkesin ilk yaptığı şey branding bütçelerini kesmek. Ve ondan sonra canları yanıyor. Bir sene sonra tekrar geri açmaya başlıyorlar. Buradaki çekinceleri de anlıyoruz. İşte hani pure branding yapmasak mı yapmasak mı, etkisini nasıl ölçeriz gibi. Yeni çıkan bir çözümümüz var, Meta Story Builder. Hatta L'Oreal Kerastase'la birlikte bunun ilk global case study'si yayınlandı. Bu şunu yapıyor. Siz belli, mesela diyelim ki 3 tane mesaj vermek istiyorsunuz. Bu 3 mesajı farklı videolara bölebiliyorsunuz. Çünkü izleme süresi de biliyorsunuz çok düşük artık insanların attention'ı. Ve bunları belli bir sırayla belli kullanıcılara göstermeniz mümkün.
Yerine sadece bir güne ihtiyacın olduğunu fark etmek demektir.
İşte birinciyi görene ikinci videoyu, ikinciyi görene üçüncü videoyu göster. Ve bunu yaparken de frekans limitlemesi de koyabiliyorsunuz. Yani bunu üç defa göster, bunu iki defa göster gibi. Böylece de hani paranızı da daha ekonomik bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. Kapanış slaytında şunu gösterecektim sadece.
Mi lengua materna es el español, ahora también puedo hablar inglés a través del doblaje automático de IA.
Meta AI Voice Translation'ı hani birazcık daha böyle vizyoner olarak hani paylaşmak istedim. Bu neden önemli?
Mi labio se sincronizan con la traducción y todo.
Çünkü creator'ları düşünün, içerik üreticilerini düşünün.
Es increíble.
Artık Türk bir içerik üreticisinin yaptığı içeriği İspanyolca, İngilizceye çevirebileceğinizi düşünün.
Qué cool poder conectar con personas y audiencias que hablan idiomas.
Şu anda Türkçe desteği yok ama buradaki örnekte işte İspanyolca konuştu.
My native language is Spanish.
Ağzı uyumundan işte şeyine kadar değiştirerek videoyu İngilizceye çevirebiliyor.
Check it out. Now I can also English AI automatic dubbing.
Ve bu Voice Translations, Creator Marketing dediği içerik pazarlaması, influencer pazarlamasında da aslında sizin globalleşmenize gene destek olacak bir çözüm olacak.
My lips are synchronized with the translation and everything. It's amazing. How cool to be able
Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.